Kendini devrimci olarak adleden birçok insan bu cumhuriyetin sorunu. Eğer bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu laik demokratik cumhuriyet amacına ulaşmış olsaydı, Jean-Jacques Rousseau'dan esinlendiği gibi Mustafa Kemal'in hayata geçmiş olsaydı ve biraz daha ömrü olsaydı, belki biz bugün bu ülkede daha gelişmiş bir cumhuriyette yaşıyor, bu sorunları yaşamıyor olacaktık hocam.
Olabilirdi ama işte e, İzmir İktisat Kongresi ile birlikte biz kapitalist yoldan Cumhuriyet e, Cumhuriyeti inşa etmeyi, e, kapitalist yoldan e, ulusu e, inşa etme yolunu seçtiğimiz için e, doğal olarak zamanla işte mesela halkçılık ilkesi olsun, laiklik ilkesi olsun, eşitlik ve özgürlük ilkesi.
Çünkü sanayisi yoktu hocam.
Hı hı.
Hiçbir şeysi yoktu.
E, doğru, sanayisi yoktu. Mesela işte ulusal kurtuluş mücadelemize bize en çok e, yardım eden ülke o zamanlar Sovyetler Birliği'ydi.
Evet.
Ve e, endüstrimizi kurmamıza da, yani sadece Kurtuluş Savaşı'nı değil, ulusal bağımsızlığımızı da kendi endüstrimizi kurup ulusal bağımsızlığımızı da inşa etme konusunda biz mesela en çok Sovyetler Birliği'nden yardım görmüşüz.
O zamanın Türkiye'sinde hocam, Cumhuriyet kurulduktan sonra e, Rusya'yla olan ilişkilerin çok iyi gitmesi, beraber fikir alışverişlerinin olması, maddi manevi desteklerin olması, e, bugün e, kimlerin işine gelmiyorsa o günde onların işine gelmiyordu hocam.
Hmm. Evet, yani mesela Mustafa Kemal'in e, e, Cumhuriyet'in sanıyorum e, onuncu yılıyla ilgili yapmış olduğu şeyde, Ankara'da yapmış olduğu bir konuşma var.
Çünkü ondan sonra
Mesela orada e, Bolşevikleri e, en iyi dostlarımız olarak filan adediyor.
tabii evet, evet.
E, e, herhalde on beşinci e, Cumhuriyet'in kuruluşunun on beşinci yıl dönümünde olacak. E, e, aynı neredeyse kelimesi kelimesine aynı cümlelerle İsmet İnönü de mesela Sovyetler Birliği'ni, Bolşevikleri en iyi dostlarımız falan olarak tanımlıyor. Ama sonra biz NATO'ya gitmekle, girmekle ne yaptık?
Ama o zaman zaten Cumhuriyet işlevini yitirmeye başlamıştı hocam.
Olabilir ama mesela işte biz ne yaptık NATO'ya girmekle? Mesela bizim ulusal bağım, ulusal kurtuluşumuz savaşımızı da bize en çok yardımcı olmuş olan ülke Sovyetler Birliği.
Tabii, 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 tabii. Evet.
Ulusal bağımsızlığımızı elde etmemiz için ulusal sanayimizin kurulmasına yardımcı olan Sovyetler Birliği. NATO'da kimler vardı? Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bu ülkeyi her taraftan işgal etmiş olan ülkeler var.
Hocam, e, evet.
İngiltere kimler var? İngiltere var, Fransa var, İtalya var.
Siz de çok iyi biliyorsunuz ki Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz sekizde öldü.
<laughs>
on sene sonra bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail kuruldu.
Hmm.
İsrail'in kurulmasıyla beraber, hatta kurulmadan önce zaten Büyük Orta Doğu Projesi e, kapsamı onların belleklerinde her zaman vardı. Bunu söyleyerek bütün bunlardan Jean-Jacques Rousseau'nun haberi var mıydı hocam?
yirminci yüzyılda olanlardan mı?
Hayır, olabileceklerden, çünkü onun öngörüsüyle e,
Evet. Şimdi ebe, ebedi barış projesine baktığımız zaman Rousseau'nun mesela şu söylenebilir. Rousseau daha sonra Mustafa Kemal'in bir, bir cümlede ifadesi, ifadesini bulan fikir. Yurtta barış, dünyada barış.
dünyada barış.
Bu fikir Rousseau'da var. Yani
Bağımsızlık benim karakterimdir. Bu da Rus'ta var.
evet şey evet yani dış barış ve iç barış aynı zamanda kurulmadan barış kurulamaz fikri Rousseau'da var ve mesela Rousseau şeye dikkat çekiyor. Devletlerin birbirleriyle olan rekabeti.
Ondan mı ulus devlet ortaya çıkıyor hocam? Hani yurtta barış, dünyada barışı sağlayabilmek için kendi içerisinde barışı sağlayan komşusuyla da barışı sağlaması için bir sınırın olması gerekiyor.
Sınır gerekmiyor. Aslında şimdi işte bu birazcık modern dünya düzeniyle alakalı olan bir şey. Mesela biz e, e, sınır dediğimiz zaman e, e, mesela Alman filozofu Fichte e, e, politik sınırdan bahsediyor ama aynı zamanda dil sınırı var, kültürel sınır var. Yani yoğunluklu olarak e, e, yani evet var.
Bu da bir sınır neticede.
Mesela yoğunluklu olan Türklerin yaşadığı bir yerde diyelim ki politik bir sınır yoktur. Ama ne vardır orada? Yoğunluklu olarak Türklerin yaşadığı yerde Türkçe konuşulur değil mi? Yani bir yerden bir yere geçtiğiniz zaman diyelim ki bilmiyorum öbür tarafta Persler var.
Evet.
Sınırın öbür tarafında o zaman dil sınırını aldığınız zaman politik sınır olmadan da bunlar olabiliyor yani. Orada yoğunluklu olarak Persçe konuşuluyor veya Farsça konuşuluyor. Bu tarafta Türkçe konuşuluyor vesaire. E, e, fiziki sınırlardan bahsediyorlar. Mesela dağlar e, vesaire.
Hı hı.
Politik sınırları biz yapıyoruz.
Evet.
Modern e, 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 dünya sisteminin oluşumunda ulusların kendilerini iş, inşa ederken tabii devletler, egemen devletler olarak kendilerini kuruyorlar. Ama bugün bu e, e, sistem artık son derece problemli olmaya başladı. Biraz önce dedik ki yani o çiti çeken, işte burası benim diyen ne devletler, e, e, devletler de aynısını yaptılar. Çiti çektiler, burası benim dediler. Bakın işte şimdi mesela Suriye'de devletin yıkılması için e, büyük büyük çaba, yani İsrail e, ve Amerika'nın mesela o işlerin içerisinde olduğu, hatta Türkiye'nin de bu işin içerisinde olduğuna ilişkin bir iddialar vesaire var.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii, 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 tabii.
Dolayısıyla bakın ne yapılıyor burada, bir devletin egemenlik alanı ihlal ediliyor ve devlet yok edilmeye çalışılıyor. Yani burası benimdir.
Uluslararası hukuk mesela buna ne diyor hocam?
Yani uluslararası hukuk tabii ki bu durumu hiçbir şekilde kabul etmez. Çünkü e, uluslararası hukuk e, her halkın e, büyüklüğüne küçüklüğüne bakmadan eşitliğini kabul eden bir hukuktur. E, fakat işte e, burada şu problemi görüyoruz. Yani biraz önce dedik ya, bugün e, burası benimdir deyip e, e, diğerlerinin kullanımını dışlama sistemi özel hayatımızda olduğu gibi devletlerin de hayatında problemli hale gelmiş. Yoksa mesela e, e, Suriye'de niye savaş olsun? Amerika neden gelsin Irak'ı işgal etsin mesela, veya neden e, e, devletler arasında e, e, mesela Azerbaycan'la diyelim ki Ermenistan arasında Karabağ denilen küçücük bir yer için bir sürü savaş olsun?
Evet.